Herkese merhaba. Bugünkü falımızda sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu arada arkadaşlar burçların Şubat ayı kahve fallarını dün itibariyle tamamladım. Eğer burcunuzun Şubat ayı kahve falını izlemediyseniz bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun Şubat ayı kahve falını izlemeyi unutmayın. Şubat ayı tarot açılımlarını da yapmıştım. Oynatma listelerinden yine onu da izleyebilirsiniz. İlk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Takipte kalmak için abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Bu arada üyelere özel paylaşımlar yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Üyelik ücretli, sizler de ekstra videolara erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak, tıklayarak üye olabilirsiniz. Bugün gün içerisinde üyelere özel bir kahve falı da yorumlayacağım. E, bu arada üyelere özel bakımlarımı sıklaştıracağım arkadaşlar. E, belli başlı sebeplerden dolayı gerçekten fırsatım olmamıştı. O yüzden daha seyrek video paylaştım üyelere özel ama e, artık bugün itibariyle daha sık video paylaşacağım. Bunu da bilgilendirmesini yapayım ve şöyle hemen fincanımızı açalım bakalım. Ve şöyle fincanınızı sizler de görün, yorumunuza başlayalım. Evet. Bu ara gerçekten farkında olarak ya da olmayarak, yani bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde planlarınızın hep aksaması, değişmesi, iptal olması ya da şöyle diyeyim, normalde daha planlı programlı hareket eden biriyseniz daha spontan gelişmelere hazır olun. Hani bir anda hadi şuraya gidelim denilebilir. Bir plan yapmışken son anda iptal olabilir gibi durumları sık yaşayabilirsiniz. Burada dezavantajlı, negatif bir durum yok. Fakat bu şekilde gerçekleşme olasılığı yüksek, yani onu belirteyim. Bu arada birisi e, ufaktan ufaktan bir nazar etkisi üstünüzde bırakmaya başlamış. E, böyle yavaş yavaş hissediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bu kişi ya çok sık vakit geçirdiğiniz birisi ya da bu aralar girdiğiniz ortamda çok sık karşılaşıyorsunuz bu kişiyle. E, yavaştan yavaştan etkisini hissettirmeye başlamış. Hani mesela o ortamdan çıktıktan sonra başınızın ağrımaya başlaması, ağırlık gelmesi ya da böyle bir modunuzun düşmesi gibi e, hafif bir nazar etkisi. Öyle çok büyük değil. Hani daha kısa süreli etkiler bırakıyor ama var sanki böyle birisi çevrenizde. Şimdi bazen yapılan bir şeyden çok yapılırkenki niyet daha değerlidir ya. Bunu yaşayacaksınız aslında. Tam olarak bu tarz bir şey. Yani birinin mesela size hediye alması, fakat hediyeyi beğenin ya da beğenmeyin, düşünülmüş ve e, o anda hani onu almanın sizi mutlu etmesi gibi bir durum. Yani evet, belki hediye benim tarzım değil bu ama beni düşünmüş ve beni al, şey bana almış. Bunun düşüncesiyle mutlu olmak. Yani buna benzer bir şey. Hediye alacaksınız demiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir eylem var ortada. Fakat burada bu eylemin yapılmasından çok o altta yatan düşünce ilginizi çekecek.
Bunu belirtmiş. Evet, bu ara böyle bir rahatsız bir rüya gördünüz mü arkadaşlar? Sanki yakın zaman birkaç gün önce ya da birkaç gün içerisinde görebilirsiniz. Ee, hani ya yakın geçmiş ya şu an, yani birkaç gün içerisinde olabilir. Ee, bu rüyanızdaki mesajları lütfen bir oturun düşünün. Yani korkularınızın çağrışması, bastırdığınız duyguların açığa çıkması, şimdi bir şeyi kaybetme korkusu, bir şeylerden kaçarken kendinizi bulmak, işte e, ne bileyim hani o korkuyu çağrıştıracak bir şey olmuş olabilir. Burada belki size daha cesur olmanız yönünde bir takım mesajlar veriyor olabilir. Kendinize göre yorumlayabilirsiniz. O rüyalarınızı emin olun oturup detaylıca incelediğinizde, düşündüğünüzde zaten almanız gereken mesajları alacaksınız. O yüzden e, buna göre e, bu rüyayı bir e, negatif gibi görünen, sonuçta sizi rahatsız eden bir rüyayken onu pozitife çekebilirsiniz yani. Bunu demek istiyorum. Bir kişiyle karşılıklı oturmuşsunuz. Çok aydınlık olmanıza rağmen aşırı derecede bir mesafe var. Bu da e, hani belki bir zamanlar çok samimi olan olunan biriyle e, belki uzun zamandır görüşmemenin getirdiği bir resmiyet olabilir arada. Ya da gerçekten böyle bir resmi görüşmeniz olabilir veya da e, aşk hayatınızda bir flörtle ilk buluşma gibi bir durum olabilir. Çünkü burada bir mesafeli duruş olması, e, yani ikinizin de aydınlık olduğunuz halde mesafeli olmanız hani birazcık bir çekinme duygusu e, gibi bir şeye işaret ediyor. Yakın bir zamanda böyle bir görüşmeniz olabilir. Evet, burada bir çoğunluğu yakalayamadığınız için ortaya koyamadığınız, içinizde kalmış bir tepki var. Yani tek başıma söylesem de bir şey değişmeyecek zaten. Çünkü onların sesi çıkmıyor diyerek ifade edemediğiniz bir şey. Yani mesela maaşınızdan memnun değilsiniz değil mi? Yani bu, bu kadar mı zam yapılır? Ama kimse sesini çıkarmıyor. Herkes memnun. Herkes kabullenmiş. E şimdi ben gidip tek başıma patrona söylesem e ne diyecek? Beğenmiyorsan çık diyecek. Ama biz hepimiz hayır bu çok az deyip e, bir şey yaparsak bir sonuç elde edebileceğiz gibi arkadaşlar, örnek olarak verdim. Buna benzer durumlar yaşayabilirsiniz. Kısa yollarınız var bu arada. Ee, bu ara daha kısa süreliğine evden çıkışlarınız olabilir diyeyim. Yani böyle çok uzak bir yerlere gitmek istemiyorsunuz fakat evde kalmak da istemiyorsunuz sanki. Bu yüzden kendinizi bir takım bahanelerle evden çık, sık çıkarken bulabilirsiniz. Öyle belirteyim. Evet, bir de arkadaşlar hiç olmadık insanlar akıl vermek isteyebilir size. Buna tepki vermeniz şart. Yani hani kendine bakmadan size akıl vermesi. Hani bunun için şunu yapmak gerekir ama o özellik zaten kendisinde de yok. Hani bana ne diyorsun o zaman gibi bir e, karşılık vermek gerekebilir.
Bir geri sayımınız mı var arkadaşlar? Şimdi rakamlar karışık olarak çıkmış ama beş, altı, üç, iki, yani beş, altı, üç ve iki rakamlarını gördüm ama tabii ki bir geri sayıma işaret ediyor sanki. Böyle bir heyecanla beklediğiniz bir şey var mı? Hani bir, bir şeyin sonucunu beklemek gibi. Hani en yüksek gördüğüm rakam beş olduğu için beşli bir vadeden geriye doğru mesela beş gün içerisinde olacak bir geri sayım gibi bir durum olabilir. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Bir şeyin sonucu, neticesi veya bir haber almak gibi bir durum. Bu arada temiz bir sonuç ya da en azından hayrınıza, lehinize çevirebileceğiniz bir durum olduğunu söylüyor. Evet, burada çok çalışmanın bir ödülü var sanki arkadaşlar ama hani fiziken bir ödül vermek değil de kafanıza bir şapka takmışlar. Saygınlık gibi aslında. Yani sen bu kadar emek veriyorsun, bizim için değerlisin. Ee, hani biz de karşılığını hani sana saygı duyarak, yani o birilerinin size duyduğu saygıda bir artış hissedeceksiniz. Bunun davranışlara yansıması, sözlere yansıması gibi durumlar. Üst üste şaşıracağınız şeyler du- duyacaksınız arkadaşlar. Önümüzdeki bir hafta içinde özellikle hani geldi mi böyle peş peşe, hani ona şaşırdım sonra üstüne şunu duydum buna da şaşırdım diyeceğiniz tarzda haberler ve durumlar gelişebilir. Evet, dikkatli olun diyor. Ee, ben herhangi bir yaralanma vesaire görmedim ama ufak tefek böyle bir ev kazaları, ayağınızın kayması, dışarıda da olabilir bu ayağınızın burkulması, bir şeyleri düşürüp e, ayağınızı incitmeniz. Yani kendinize bir zarar verme olasılığınız daha yüksek ama hani zarar vermiyorsunuz sanki. Yani böyle bir, bir anda düşmek. Hani çok hafif bir acı oldu ama sonuçta hiçbir yerim kırılmadı. Bir şey olmadı. Yani bunun gibi olabilir. Ve tabağınıza geçiyorum. Tabaktakileri de yorumlayalım bakalım. Evet, bir sıkıntı yaşamışsınız ama bu sıkıntı sizde bir itici güç oluşturmuş. Hani bazen her şey stabil yolunda giderken ekstra bir çaba sarf etmeyiz ama hani bir şeyler rayından çıktığında onu düzene sokmak için daha çok uğraşırız ya. Bunun gibi bir şey olacak. Hani kaybedecek bir şeyin olmaması aslında o cesareti verecek durum. O yüzden aslında yaşadığınız bir sıkıntının lehinize olduğunu söylüyor. Yani bu sıkıntı sizi harekete geçirecek bir güç verecek size. O yüzden size olumlu anlamda katkıları olacak diyebilirim.
Evet, bir de bazı durumlar biraz dramatize ediliyor sanki. Yani tamam, ortada bir sorun var, olabilir ama hani sorun bu denli abartılacak bir durum değil. Yani bu denli büyük değil. Fakat çok dramatize ediliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela bakış açıları da bunu etkiliyor olabilir. Ya bir insanın hiç evlenmemiş olması bir tercih olabilir. Bir yerde çok normal karşılanırken bir başkası bunu acıyabilir. Ay yazık hiç evlenmedi, onu kimse almadı mı falan hani. Ya benim tercihim olabilir. Ya da yani sırf evlenmek için evlenseniz illaki birini bulursunuz zaten, değil mi? O bunun acınacak bir durummuş, sanki onun hayatı çok kötüymüş gibi e, lanse edilmesi gibi düşünün. Misal verdim. Aklımdaki ilk şey, ilk gelen örneği verdim size. Böyle bir durum. Evet. Evet arkadaşlar, hane içinizde bir şey mi var? Ya şöyle söyleyeyim, hane içinde bariz bir sıkıntı görmüyorum da sıkıntı şu. Bu ara ev beni basıyor, eve sığamıyorum ya da hani sıkılıyorum evde kaldığımda dediğiniz, hani evden aldığınız negatif enerjinin aslında kapalı bir alanda olmanın yarattığı bir enerji mi? Ya da uzun zamandır mı hep evdesiniz acaba? Hani sanki daha çok bir şeye sürekli maruz kalmak ya da e, belki çok farklı aktiviteler yapamadığınız için e, böyle bir sıkılmak, daralmak gibi bir etkisi olabilir. E, bu ara mümkün olduğunca dışarı çıkmak size iyi gelecek, hava almak diyeyim. Evet, biraz yanlış anlaşılmalardan doğan ufak çaplı sorunlar olabilir arkadaşlar. Yakın çevrenizde özellikle birileriyle bir takım iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Evet, birileri burada eğleniyor gibi. Böyle bir eğlenceye davetli misiniz? Yakın bir zamanda iki veya bilemediniz üç hafta en geç, ama üç haftayı bulmayacak bile sanki bir on beş güne kadar özellikle böyle bir e, kutlama gibi ya da hani bir şey var. Hani daha çok böyle nişan, düğün tarzı bir yere benzetiyorum ama e, hani böyle değilse de yani bir şeylerin kutlandığı bir ortam olarak görünüyor. Evet. Şimdi bir göz açılmış ama burada şu var. Sanki bir süredir gözü üstünüzde olmayan biri tekrardan gözünü size dikmiş. Bu şu da olabilir. Ee, özellikle aşka niyetlendiyseniz aşk hayatınızda böyle bir durumu yaşamanız daha yüksek bir ihtimal. Mesela e, ne kadar zamandır ilgisizdi, ayrılmıştık, hiç birbirimizi takip etmiyoruz vesaire. Şimdi tekrar sizi takip etmeye başlaması, sizi stalklaması veya günlük hayatınızda neler yapıyorsunuz diye aklına düşmeniz gibi bir durum olabilir. Çünkü burada o ilgi kaymış gitmişken tekrar o ilginin canlanması gibi bir durum arkadaşlar. Bunu illaki aşk hayatında yaşayacaksınız demiyorum. Çünkü doğrudan aşkla ilgilidir gibi bir bariz ibare yok. Fakat normal hayatınızda da böyle birileri sizi takip etmiyorken tekrar böyle bir dikkatini çekmeye başlamanız gibi bir durum söz konusu.
Evet, böyle ermiş gibi desem şimdi, yani neden kıyafet öyle bir duruş? Bir yerde olgunluğa erişmek, tecrübe kazanmak arkadaşlar bunu söylüyor. Sözünüze daha fazla güvenilmesi, itibar edilmesi, bunu yaşayacaksınız. Bakın her yerde öyle olmayabilir. Hatta tam tersi bazen şöyle olur. Bir yerde sizin sözünüzün çok büyük bir hükmü olurken, çok güvenilirken başka bir yerde hiç hesap alınmayabilir bile. Anlatabiliyor muyum? Yani sen kimsin moduna da geçebilirler. Ama burada değerinizin anlaşıldığı bir yerde o tecrübenin getirdiği bir şeyin olması, duruşunuzun olması ve bunun dikkat çekmesi diyeyim. Evet. Şimdi burada bir kararmış kalp var. Kalbin kararmış olması bir konuda umutsuzluğa düştüğünüzü gösteriyor. Ya bu olmayacak galiba artık. Şimdi umutsuzluğa düştüğünüz şey ne bilmiyorum ama ortada kötü bir durum görünmüyor. Yani bu belki de zaten olmamasının sizin hayrınıza olan bir şey. Ya da belki de zaten olacak ama sizin boşu boşuna olmayacak diye düşündüğünüz bir şey. Olsun ya da olmasın. Mesele o değil. Durum sizin lehinize zaten. Yani hayrınıza olmayan bir durum yok. Ee, o yüzden bunu bilerek yol almalısınız ve kafanıza takmayın diyor kısaca. Kapana kısılmış bir fare görüyorum. Acaba birilerine artık beni kullanamazsın, gözümü açtım. Bu mesajı mı verdiniz? Sanki böyle bir kıpırdayamaz olmuş arkadaşlar. Yani bu da şu demek aslında. Ee, hani sizi maddi ya da manevi bir şekilde tırnak içinde söylüyorum sömürürken artık bunu yapamaması. O sınırlarınızı koymanız, artık onu bir kapı dışarı bırakmanız gibi bir durum. Evet, bir de bir küçük bir balık görüyorum arkadaşlar. Ee, bir yerden küçük bir para gelebilir size. Şu üç haftalık süre zarfında bir yerden ufak bir para alabilirsiniz. Paranın ufak olduğuna bakmayın. İhtiyacınız olduğu bir anda gelecek bu para. Yani aslında iş görecek diyeyim. Evet. Bu arada hayatınızda kimse yoksa birileri sizinle flört etmek isteyebilir arkadaşlar. Böyle mektup gibi üstünde kalp olan bir görüntü. Yani böyle emojimsi bir şey de var aynı zamanda. Hayır, burada size ilgi duyulması ve bunun sinyallerinin yollanması diyeyim. Yani bunu e, yaşayabilirsiniz. Bir de bir kaplumbağa var burada son olarak arkadaşlar. Kaplumbağa çok yavaş görünse de kafası öyle bir yukarı çıkmış ki yani o kadar uzun duruyor ki sanki zürafa kafası. Şimdi bu da şu demek aslında. Evet, işiniz yavaş fakat yolun sonu görünüyor. Yani e, o kafasını çıkardığı için İşiniz yavaş da olsa ne kadar sürede tamamlanacağını ya da ne zaman olacağını ve kesin olacağını bilmek gibi bir durum aslında. En azından bunun rahatlığı gelecek üstünüze. O yüzden yavaş olmasıyla çok da e, yavaş olmasının artık çok da canınızı sıkmaması gibi bir durum yaşatacak size diyerek bugün de falınızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.